Dünya bilardo camiasında mister Match ve The Turkish Prince lakaplarıyla anılan ülkemizin değerli sporcusu Semih Saygıner on iki Kasım bin dokuz yüz altmış dört tarihinde Adapazarı'nda dünyaya geldi. Henüz on dört yaşındayken bir trafik kazası sonucu anne ve babasını kaybetti. Hayatın gerçekleriyle daha çok genç yaşta tanışmıştı. Anne ve babasını trafik kazasında kaybetmesinin üzüntüsüyle okula ara veren Saygıner tekrardan okul hayatına devam edemedi. Bilardo ile yolları da bu dönemde kesişti.
Semih Saygıner kupanın sahibi. Türkiye üç bant bilardo heyecanında. İlk etapta İzmir'de kürsünün zirvesinde Semih Saygıner var.
on yedi yaşındayken arkadaşının ısrarıyla katıldığı İstanbul Bilardo Şampiyonası'nda ilk başarısına imza attı. Şampiyonayı birinci olarak tamamladı. Arka arkaya turnuvalara katılmayı sürdürmesine rağmen maddi sebeplerden dolayı hız kesmek zorunda kaldı ve abisiyle birlikte bir süre onun inşaat firmasında çalıştı.
Ben hep ben oldum. Yani ben ne istiyorsam onu yaptım. Yani ben bilardocu olacağım dedim. Bilardocu oldum ki benim bilardoya başladığım dönemde hani tabiri caizse bilardocuya kız vermezler yani.
Bilardo zaten.
Ne o bilardo?
Tabii canım.
Ne yapıyor çocuk? Ya ne bileyim top mop hani.
Askerliğinin ardındansa profesyonel olarak bilardoya devam etme kararı aldı ve İstanbul'da bir bilardo salonunda iş buldu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Türkiye'de yapılan ve uluslararası arenadaki ünlü isimlerin de içinde bulunduğu şampiyonada kendini gösterme şansı yakaladı. Değerli sporcu Saygıner, bin dokuz yüz doksan dört yılında Belçika'da düzenlenen Gent Dünya Şampiyonası'nda birinci olarak ilk Dünya Kupası'nı kazandı. Bu başarısıyla dünya klasmanında üçüncülüğe yükselen Saygıner iki dünya rekoru kırdı. bin dokuz yüz doksan sekizde Antalya Kemer'de yapılan Dünya Bilardo Şampiyonası'nda finalde Hollandalı Kervin'i yenerek birinci oldu.
Xem một cú A bằng đường xa của Saygıner. Quá đẹp mắt. Qua bằng đến sáu bằng của Semih Saygıner. Na ná với trái.
Bu başarılardan başarılara koşuşturma sırasında yolları sevgili eşi Ayben Berk'le kesişti. Semih Saygıner, bin dokuz yüz doksan beş yılında bilardo oyuncusu Ayben Berk'le dünya evine girdiler. Türkiye'de bilardonun sevilmesinde ve hızla yaygınlaşmasında büyük payı bulunan Saygıner de bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında Bilardo Federasyonu'nun başkanlığını yürüttü.
Toplamda yirmi beş defa Türkiye Grand Prix şampiyonu olan başarılı sporcu Saygıner, üç bantta on dört kez Türkiye şampiyonu oldu. Karambolde on kez Türkiye şampiyonu olurken Cadde kırk yedi ikide ve tek bantta da birer kez Türkiye şampiyonluğu başarısını yakaladı. Çeşitli yerlerden yılın sporcusu ödülüne layık görülen Saygıner, yedi Şubat iki bin dörtte Antwerp, Belçika'da iki bin üç yılının en iyi bilardo oyuncusu seçildi. Hayatla erken yaşta yüzleşmişti başarılı sporcu Saygıner. Bilardo ile arasındaki bu bağ sayesinde hayatın bu acımasız tarafının üstesinden gelmeyi başardı. Birçok şampiyonluklara ve başarılara imza attı. Günümüzde ise bilardo literatürüne geçmiş kırk iki özel vuruş tekniğini altın harflerle yazdırmayı başardı. Başarılı oyuncu halen Hollanda Ligi'nde kariyerine devam etmektedir.